Arkadaşlar selam. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekiple Minecraft'ın altmış sekizinci bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar altmış sekiz bölüm oldu ve her gün video atmaya devam ediyorum. Çünkü yaz geliyor ve bu yaz bomba olacak. Ve sonucumuz günden güne gelişiyor. Aşırı derecede eğleniyoruz. Siz de videoları izlerken eğleniyorsunuz. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bayağı emek veriyorum yani. Ve bundan sonra uzun video atmaya çalışacağım. Çünkü sunucuya bayağı kişiler aldık. Eğlenceli bir şekilde gidiyor. Bugünkü bölüm bayağı güzel oldu. Sakın atlayarak izlemeyin. O zaman hızlı bir şekilde videoya geçelim. Arkadaşlar bugün yanımızda yine Burak var, Senyor Musti var. Senyor Musti lagdasın. Senyor, Senyor ışınlanıyor ve Ali var arkadaşlar.
Efendim?
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
Hoş buldum.
Hoş bulduk.
Nasıl gidiyor?
Güzel güzel abi.
İyi iyi güzel. Bu arada bir şey diyeceğim. Burak, bir önceki videoda bayağı ilgi toplamışsın. Duyar kasmışsın kardeşim. Anladım. Birçok yorum gördüm.
Hayır, duyar değil abi. İnsanlar insanlar aklını kullanıyor. Bak ben senin kitlenin ne kadar akıllı olduğunu biliyorum. İnsanlar da yorumlara yazmışlar. Çünkü insanlar kimin haklı kimin haksız olduğunu çok iyi biliyor. Arkadaşlar adamsınız, böyle devam. Yazın, Garloş haksızdır. Bu arsa benim hakkım diyorum. Hala da söylediklerimin arkasındayım.
Neyse, sen oraya ha oraya bugün seninle konuşacağız. Madem orayı istiyorsun. Yani bize de gençler birbirlerini görmüşler, beğenmişler, sevmişler. Bize de saygı duymak düşer.
Hayır, hayırlı bir iş yani.
Hayırlı bir iş, bakacağız, anlaşırsak neden olmasın. Bu arada arkadaşlar günün ilk saati olduğumuz için vergilerimizi bir verelim artık, vergileri. Bugün Burak anayasayı da düzenleyecek arkadaşlar. Şimdi ben ilk öncelikle geliyorum, şuraya bir vergimi bırakayım arkadaşlar.
Tamam.
Birer stek vergilerimizi İ B B'ye bırakıyoruz. Müsait olanlar buyurun, bekleniyorsunuz.
Elmas verebiliyor muyuz?
Elmas, elmas veriliyor.
Bir elmas kaç zümrüttü?
Burak, bir elmas kaç zümrüttü?
Elmas beşti ama e, bizim sayım da yapmamız lazım ya.
Tamam, yakın zamanda sayımda yapacağız. Bir Alias da gelsin, belki Y B J de gelecek. İ B B'ye bir gelin gençler, bir vergimizi verelim.
Tamam, ben sağ alta koydum.
Ben de bir altmış dört attım, hatta üç tane de şey haçlık bıraktım İ B B'ye fazladan bahşiş çalışanlar için.
O, o zaman ben on üç elmas versem altmış beş zümrüt mü oluyor o zaman? Yok, bir dakika.
Ee, on üç, on üç verdiğin zaman olay çözülüyor.
Tamam.
Şimdi kaç zümrüt vereceğiz?
altmış dört. İstek.
Şimdi bu arada ah, Burak yemeğin var mı? Allah rızası için bir yemek at lan.
Yemek.
La kardeş şunu bir Allah.
Ha.
Bizden mi gocunuyorsun la kardeş?
Bizden mi koyacaksın la?
Eyvallah, teşekkür ederim. Şimdi Musti, senin sana sattığım arsadan bu bölümlük payına düşen iki stek zümrüt bana bu bölümde kası ver adamım, tamam mı?
Efendim? Tamam.
Ya da elmas karşılığı da ödeyebilirsin. Sen elmasları nereden buldun?
Ee, ben yayınlarda mesela siz Netherite yarışı yapıyordunuz. Ben de o sırada dünyada elmas bulayım dedim borçlarımı ödemek için.
Tamam o zaman iki stek ne yapar? yüz yirmi sekiz yapar. yüz otuz desek yirmi altı tane elmas vereceksin. Aynen yirmi altı elmas.
Bu arada.
Burak, sana buradan üç stek düşüyordu. Bunu şu anlık sen al. yirmi altı elması. Sana bir stek yani altmış dört zümrüt de ben vereyim.
Tamam.
Ee, sen artık buradan payını aldın, uzaklaş hacım.
<laughs> Tamam. Musti bana bana.
At at Burak'a at. Al Burak, ben de attım sana altmış dört zümrütünü. Ticaretimiz seninle bitti.
Oo.
Ee, senin de on altı stek borcun kaldı Burak, şey Musti.
Tamam.
Tamamdır.
Ali, senden de iki stek rica edeyim. Zaten bir önceki bölümde ben sana bayağı bir vermiştim.
İki stek mi?
Ama, ama onun borcu bitmedi mi?
Dur geliyorum.
Ha gerçi hem, e, dün sana beş tek atmadım mı? At direkt bitir, bitir borcunu.
beş stack attım. Bir, bir, bir stack de şey attım. Ee, çalışma bedeli attım.
Neredesin, geliyorum.
Tamam direkt borcunu bitirebilir.
Oh oh.
Evet, direkt borcunu da bitirebilirsin. Ben şey diyeyim, terminalin oradayım. Bu arada arkadaşlar bir önceki bölümde burada yapmış olduğumuz terminal burası bitmişti. Sadece ve sadece şu terminal yazısı kalmıştı ve otobüsümüz de bitmişti. Buraya üç tane daha otobüs tamamladı bizim çocuklar. Bayağı güzel oldu, farklı farklı. Şimdi bunları otobüsleri de satışa çıkartacağız. Mesela atıyorum bu Garloş Turizm olacak. Burası olacak atıyorum Burak Turizm. Burası e, Ali Turizm. Burası Alias Turizm. Misal veriyorum. Tabii ki en güzeli ben şu en baştaki bunu ben alacağım arkadaşlar. Bir tanesi Garloş Turizm en başta benim, böyle sahil kenarına yakın.
Vereyim mi?
Ver. Bir bir atma oğlum ya. Ha.
Garloş Turizm.
Kaç tane var burada?
altmış dört.
İki stek. İki stek atacaksın.
Çok değil mi ya?
Senin daha üç stek borcun var. Ali kendine gel. Ne çoku.
Niye? Niye ya, ben ne yaptım?
Arsayı sattık ya sana beş siteye. Evini yapacağın arsayı.
Hayda.
Ne hayda. Bilmiyormuş gibi davranıyor bir de.
Oğlum paran yok mu oğlum?
Çaktım.
Şu an yapabilirsin onu.
Oğlum alt, alt,
Direkt ver bitir oğlum. Borçta yaşanmaz lan.
alt, altı stek şeyin var lan.
Param yok ki. Yok şu an şu an iki stack var.
Oğlum ne ara yedin? Dün verdi ya sen o kadar.
beş stack verdi. Ben de üçünü şimdi verdim. iki stack kaldı.
Lan iki stek verdin. üç stek vermedin şimdi.
Şey iki stack verdim. Şu an elimde iki stack, üç stack var.
üç stek var. Ulan verdiği çocuk elindekini de okuyamıyor. Vallahi.
Sandığa koymuşumdur.
Evet evet. Şimdi Burak'cığım geliyorum senin yanına.
Efendim.
Birazcık seninle ilgileneyim bari.
Nasıl yani?
Yani özel muamele yapacağım sana şimdi. Neredesin?
Evimin önündeyim kardeş gel.
Kardeş gel. Tamam geleceğim şimdi oraya, bekle. Senle şimdi pazarlığa oturalım. Ne istiyorsun, ne veriyorsun, nedir yani derdin, birçok şey. Seninle anlaşmamız lazım. Çünkü sen de bu köy için bir şey yapmak istiyorsun. Doğru mu anladığım kadarıyla?
Doğrudur. Köyü zenginliğe erdireceğim.
Köy zenginliği. Tamam hacım, ben bir önceki bölüm sana ne demiştim?
kırk beş stek.
Tamamdır, kırk beş stek demiştim. Madem öyle ben sana bir güzellik yapayım. Sen de eğer ki ciddiysen, ciddi değilsen hiç beni uğraştırma.
Ben ciddiyim.
Bak.
Hayır, sen ciddisin yani. Bu arsaya kırk beş stek bir kere. Sen buraya kırk beş stek diyorsun. Sen burayı en az neye düşürürsün hocam?
Hacım gel ben sana hiç hiç aşağısını yukarısı yok, akarı yok, kokarı yok, tamam mı?
Bak hayırlı bir iş.
Ben sana on stek düşeyim. Sen de sen ticaret yapacaksın. Çünkü niye biliyor musun? Biz Musti'ye de gittik. Şuradaki sit e, arsayı otuz e, on sekiz siteye verdik. Hadi burası da merkezde olduğu için ben sana kırk beş demiştim. Sana on daha düşeyim, otuz beş liraya hayırlı olsun.
Hocam çok derin ama bak ben burayı hayırlı bir iş için. Ben kullanmayacağım burayı. Sadece kendime bir tane daire alacağım. E, o kadar yapıyoruz yani alalım. Şimdi koskoca apartmanı yapacağım. Burada fakirleri zenginliğe doğru çıkartacağım. Herkesin bir apartman olacak. Apartman demişim, dairesi olacak. Belki de senin de olacak.
Benim de olacak mı burada bir dairem?
Hatta bak şöyle diyeyim. otuz beş stek dedin değil mi?
Benim de olacak mı? Benim de olacak mı burada bir dairem?
Bak gel bunu otuz stek yapalım. Sana buradan bir tane daire ayarlayayım.
Tamam, otuz değil yirmi sekize ben düşürüyorum. Tamam mı?
Tamam yirmi sekiz stek.
yirmi sekiz madem bana bir daire veriyorsun, iki tane de şey. Ama benim dairemin iç dekorasyonu farklı olacak diğerlerinden.
Nasıl?
İçi farklı olacak.
Şimdi on iki tane daire olacak içinde.
Tamam, okeyim.
Hepsi aynı.
Anlaşıyoruz. Anlaş anlaşalım.
Ama şöyle yapabilirim. Şimdi diğer arkadaşların hepsine eşyasız vereceğim. Sana eşyalı verebilirim.
Tamam, sıkıntı yok. O zaman beş stek önden bir kapora alayım.
beş stack tamam, eve gitmem lazım.
Tamam sen evine git çünkü bir kapora almam lazım da.
Ya ben bunu direkt ödeyebilirim çünkü biliyorsun yayınlarda, bu arada yayınlara gelmeyen arkadaşlar çok şey kaçırıyor. Yayınlarda bir sürü elmas toplamıştık. Eğer elmastan ücret alıyorsan direkt verebilirim.
Tamam elmas da alırım, sıkıntı yok. Elmas da alırım. Arkadaşlar bu arada akşam saat dokuzda arkadaşlar bu arada akşam saat dokuzda canlı yayında oluyoruz. Y B J, ben, Alias, Burak falan hepimiz aynı sunucuda oluyoruz. Craft Rise oynuyoruz. Farklı oyunlar giriyoruz. Aşırı derecede eğleniyoruz. Siz de canlı yayınları kaçırmayın. Gelin, dört saat beş saat yayın yapıyoruz. Hani eski günlerdeki gibi, Nono Live zamanları gibi. Hepinizi bekliyorum. Gelmeyi unutmayın bakın. Evet Burak, Musti. Burak sende kaç stack var? Şimdi kaç stack ödeme yapacaksın?
üç stack elmas atabilirim.
üç stack elmas ne yapıyor?
on beş stack ediyor. üç çarpı beşten on beş stack.
on beş stack ediyor mu? Tamam. At abi. on beş stack aldım şimdiden.
Tamam. on beş stack. Sana kaç stack borcum kaldı? Ee, on iki, on iki stack mi?
Bana on üç, on üç, on üç stack.
on iki evet. on üç stack borcum kaldı.
on üç, on üç. Tamam, on üç stack borcun var hacım. Tamam mı?
Tamam.
Ben yattım, çıkabilirsiniz. Tamam güzel. on beş stack'imizi aldık şimdiden buraya. Sen yapmaya başla o zaman Burak. Ben de birazcık şu tren raylarını bitirmeye çalışacağım. Tren raylarının altına kızıl taş koymaya başlayacağım. Musti bana yardım etmen lazım. Al sana bir stack kızıl taş e, meşalesi attım.
Tamam, yardım edeyim.
Şimdi gel yapman gerekeni söyleyeceğim. Çok fazla kırıp koymamak için, yani daha çabuk bitmesi için bir şey göstereceğim sana. Ali sen ne yapıyorsun bugün? Var mı bir planın?
Şu an bir sürprizim var. Onu yapmaya çalışıyorum.
Sürp- Sürpriz mi? Bana mı yapacaksın sürprizi?
Evet. Kimi denk kime denk gelirse, kim görürse.
Okey tamam. Şimdi Musti gel bakalım. Bak buraya kadar gelmiş, görüyor musun kızıltaş? Yani buraya kadar etkili şu anda. Buraya koymayacağız.
Evet.
Şimdi iki taraflı işlemesi için ortadakini kırıyoruz, tamam mı? Bak burada değil mesela. Ay, bir dakika, bunu kırmayacağız. Geliyoruz, bunu ortadakini kırıyorum. Bir tane bu taraftaki, yani şu bloğun, bu bloğun altındakini kırıyoruz. Bir de şu bloğun altındakini kırıyoruz.
Evet.
Tamam mı? Bunları kırdık. Bir dakika ben şuradan bir çıkayım. Şimdi bir buraya koyuyoruz. Bir tane de şuranın altına koyduğumuz zaman ikisi de aktifleşiyor. Sonra da burayı şöyle kapatıyoruz.
Evet.
Aynı şekilde buraya kadar geldik. Mesela bak burada bitmiş ya. Bu bittiği yerden değil, bir sonraki bloktan yapıyoruz. Çünkü buradan yaptığımız zaman hem sola işliyor sekiz blok, hem de sağa sekiz blok işliyor. Şimdi burayı da kıracağız.
He, tamam.
Şimdi burayı da ben yapayım. Şimdi bir sonrakini sen yap. Sen bunu bu tarafa doğru git. Gittiği yere kadar yap. Ben de köyün diğer tarafına doğru yapacağım. Ve bizim de artık şu şeyi, tramvay gibi bir şey bu artık. Benim yaptığım şey tramvay gibi. Bunu da bitirelim. Hem bunu da denemiş oluruz. Ali'de sürprizi varmış. Burak da zaten oteli yapmaya başlayacak. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Arkadaşlar şimdi Topkapı'ya doğru döndüm bu tarafa. Burayı bitirdikten sonra sadece burası ve bunun yanı kalıyor. Musti sen ne kadar yaptın? Gittin mi sonuna kadar?
Ee, ben gittim bayağı. Cezaevinin oradayım.
Tamam, bitirmek üzeresin o zaman. Bitir sen de gel benim buraya doğru. Burada çünkü diğer tarafını da yapmamız lazım. Şimdi Musti sen bu yoldan itibaren yap. Ben de bunun karşı yolunu yapacağım. Mesela buradan alma.
He, tamam.
Bak buradan değil, buradan alıyorsun. Tek buraya koyduğum zaman her yeri algılayacaksa mükemmel olacak. Benim tek de bitiyor. Bakacağım. Tamam, her yeri algıladı. Tamam, nice. Nice perfect. O zaman şunu da yapalım. Bunun altını da koyalım. Buradan.
Buradan gidersek birimiz sağa gidiyor, birimiz dümdüz gidiyor.
Tamam gel gel, beni takip et.
Şöyle birazcık kısayım. Güzel, böyle dönüyoruz. Arkadaşlar şu anda deniyoruz. Baya güzel oldu. Bence burayları yapmam çok mantıklı oldu. Oo, Burak da yapmış baya. Neymiş? Vay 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 vay. Satılık daireler gördüm. Buradan böyle döneceğiz. Okey. Bakalım köyü turluyor muyuz arkadaşlar bu şekilde. Arkadaşlar bu arada kafamdaki ne diyecek olursanız motorculuğa geri döndüm. Bu benim motor boğazlık aslında. Kafama taktım. Kafaya da takılıyor bu. Oğlum baya gidiyorum lan. Şimdi bu böyle dümdüz gidiyor. Okey. Okey okey.
Şuralarda sıkıntı yoktur inşallah.
Yo yo, bir yerde sıkıntı yok, gel. Ha, senin yaptığın yerlerde mi?
Buralarda su falan çıkmıştı.
Lan. Burada var.
Aa.
Ulan göklerde kartal gibiyim ya.
Burada var çünkü şey, buraya şeyi koymamışsın bir tane. Tamam, şuradan bir deneyeyim. Sen de atla, neye geliyorsan gel. Tamam, geri kalan yollarda yok. Çünkü geri kalanını ben yaptım. Sonunda be. Adama bak. Lan iki tane kızıltaş koyacak. Full yanlış koymuş. Lan zaten iki adımlık yola geldin. Aa, buraya da koymamış. Aa!
<laughs>
Harbiden salaksın ha. Ciddi söylüyorum Musti. Ha, kırıcı oluyorsun Garloş.
Kardeş karıcı oluyorsun ha.
Oh diyor, gülüyor bir de. Tamam, buradan da direkt böyle. Tamam arkadaşlar, bir yerden bindiğiniz zaman saat benim evimin önünden biniyorsunuz. İstediğiniz yere kadar gidebiliyorsunuz. Gel gel, sana bir vurayım burada, gel. Arkadaşlar sonuna geldik buranın da. Bizim buradan farmımıza geliyor. Şuradan da bir dönüş alıyor. Sonra tekrar geri bizim evin oraya gidiyor. Tamam, bu kadar beklemeyeceğim daha. Tamam, bu vagon dönsün dursun madem. Ben uçacağım.
Volta geldi ha.
Hiç ağzına da yakışmıyor.
Nasıl yakışmıyor ya?
Vallahi yakışmıyor.
Adam haklı.
Ne yaptın Ali? Bir uyuyalım. Ondan sonra geliyorum hemen yanına. Burak'ın evinde uyuyacağım. Ya da şey, Musti'nin evinde uyuyacağım.
Yapmadığın şey mi?
Yapmadığım şey, evet.
Çift yatak koyayım mı benim eve?
Çıkın. beş yatak koy. Bana yetmiyor. Malum benim sol taşak ayrı, sağ taşak ayrı. Yani üç yatağı ben kaplıyorum. Hani bir yatakta senin için, ya bir yatakta alta destek olsun. Yani şimdi ben birazcık sert adam olduğum için.
Ya. Kardeş hala büyük taşak şakası yapıyorsun ya.
Ha.
Lan girmiyorsun diyor.
Tabi tabi biliriz biz o sunucuya girmiyor laflarını. Ali ayak bacak yatak.
İntern dur, hata veriyor. Vallahi hata veriyor.
Yapamadım demiyorsun da.
Allah ek, yayın aç
Ali Ali
Aa, Ali ne diyor Ali?
istiyorsun. Dur yayını.
Ali buraya sen uçan gemi mi yaptın? Vay.
Nerede?
Bu nedir doktor?
Vay be daktır.
Oha.
Uçan batık gemi.
Batık gemi.
Vay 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 vay. Şimdi bunun üzerine aynen hiç batmışa beklemiyor.
Hiç batmışa benzemiyor.
Benzemiyor.
Gökyüzüne batmış.
Direkt çıkmış. Gökyüzünden çıkmış.
Gökyüzüne batmış.
Bu arada arkadaşlar aranızda turizm şirketi açmak isteyen var mı?
Ee,
Ben e, Domaltan turizm açmak istiyorum. Tabii mümkünse.
Domaltan turizm, turizm olur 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 olur. Bak en baştaki şu, şey kırmızı benim. Kırmızı benim Garloş Turizm. Buraya Garloş Turizm yazıp flama yaz, flamayla yazabilir misin?
şu a-
Ben mi?
Sen.
altta şey var altta. Tabelada. Şimdilik oraya yazalım.
Tamam, şimdilik buraya yazayım ben.
Plaka.
Ver bunu bana. Gel bakalım.
Arkası.
Senior Senior turizm.
Garloş Turizm.
Senior Turizm.
Ama al, senior turizmi almak için ilk öncelikle bir para ödemen lazım, biliyorsun değil mi?
Tamam. Senior turizmle
Turizm şirketleri
Adam.
Domaltı turizm.
yedi stekten başlıyor.
Of.
Oha.
Ne yaptın ya?
Lan burayı biz yaptık zaten. İnsan bir, bir indirim yapar, bir şey yapar.
Tamam, indirim yapıyorum. beş stek daha da altı yok. İstemiyorsanız kaybolun lan. <laughs> Sana.
Ya almıyorum, bana ne.
Uçak kaç lira? Uçak kaç zümrüt?
Valla uçağı Burak yapıyor. Uçak şirketi Burak'ın. Burak ne kadar?
Uçak yedi site yapmıştım Garloş'a.
Oha.
Piyasa, piyasa arttı biraz. Oğlum uçaktan uçak uçak bak ben buraya bir tane daha yaptım.
Ha, piyasa ba- Oha! Ama ben kabul etmiyorum. Benim uçağın aynısı.
Tamam.
Renkleri farklı olsun.
Rengini değiştirdim.
Bana ne oğlum? Rengini değiştirin lan. Bu arada benim uçağa değiyor.
Tamam rengini.
Benim uçağa değiyor. Beni bağlamaz.
Tamam uçak kardeşliği işte.
Uçak kardeşliği diye bir şey yok. Benim kanadıma çarpıyor. Çizik parası. Çizik parası.
Kar Kanadımı kırdılar anne.
Çizik parası.
O zaman bu uçuk da mı Garloş Turizm?
Yok burası e, Burak Hava Yolları. <laughs>
Uçak hava yolları.
<laughs>
Domaltan hava yolları. Havada domaltıyor.
Domaltan Hava Yolları. Domalan Hava Yolları. Bütün herkes bunlara domalıyor.
Tüm müşterilerimizi havada domaltıyoruz.
Evet.
Aman.
Şurada da gemi ha- gemi hava yolları mı var?
Burak bence
<laughs> Gemi, gemi hava yolları aynen.
Gemi Hava Yolları, evet. Burak ben bu uçağın rengini değiştir.
Abi.
Ben kabul etmiyorum hacım.
Tamam bir istediğin renk ol. Hatta seninkini de değiştireyim mi kardeş?
Benimki de hayır, mor kalsın, ben moru seviyorum. Bence o diğer uçağın rengini değiştir. Satmak isteyene, almak isteyene satarsın. Oğlum sen nasıl almayı düşünüyorsun Musti? Senin o zaten on altı stek bana borcun var.
Ben ben zenginleşirim, merak etmeyin.
Benim köyleri kullanabilmen için de para ödemen lazım.
Multi board benziyor.
Burak bu arada ne yaptın oraya? Bir seninle de kontrol edelim şu şeye.
Bir katını yaptım. O altı kat olacak. Oradan anlayabilirsin bak gel.
Tamam, göster bana bir orayı da.
Hop bak gel. Neredesin lan?
Geldim geldim geldim. Ha, vay.
Geliyorum ben de.
Bak şimdi. Gel ilk girişine gel. Bak şimdi diyeceksin ki kardeşim bu saçmalıklar ne? Bu saçmalıklar şu. Şimdi buranın hepsine tabela gelecek. Ee, hangi daire kimin, hangi daire neyin oraya yazılacak.
Posta kutusu burası. Ama bir şey diyeceğim Burak, fakir misin?
Aynen öyle.
Bunları parlayan şey tabelayla yapsaydın ya.
O kadar şeyimiz yok ya.
Dur ya, parlayan
Fakir.
Bak istediğim parlak şey olsun ya.
mürekkep balığınız yok mu?
Gel.
Oh be, şöyle tamam, şu anda güzel görünüyor.
Bak.
Son kalite daire betonlarından yapılmıştır. Sahibinden satılık daireler Burak. Bina deprem de, depreme dayanıklıdır. Raylı sistem koruması vardır. Ve fiyat için Burak. <laughs> Tamam, raylı sistemi göster bana.
Bak.
Nerede?
Şimdi sen diyeceksin ki ya birader Riley sistemi var ya.
Nerede ray, ray, raylı sistemi göster ilk.
Bak bekle. Ee, şu blocker bak.
Of.
Şu şalterin altındaki blok daha yapmadım oraya. Şalterin altındaki blocker.
Tamam, kırıyorum.
Atla merdiven biraz ters olduğunu halledeceğim. Atla.
Oy! Raylı sistem yapmış adam buraya.
Hacı.
Vay. Şimdi bunlar gidip geldikçe Burak ben
Oo.
Aynen.
a, vallahi kral çocuksun da buraları biraz ışıklandır la.
Ya burası şey ışığa gerek yok. Burası bak son kalite kardeşim. Depremde istersen dokuz deprem olsun. İmkanı yok burası kırılmaz.
Bence de.
Tamam, ben uçak yerine burayı alacağım vallahi.
Buradan yukarı.
Oğlum bu ne burası?
<laughs> Mer mer merdiven ters sonradan yaptığım için.
Tamam ben çıktım.
Sen yok bakayım.
<laughs> Güzel olmuş, beğendim. Ali gemin bitti mi?
Son şeyi yapıyorum. Ee, az kaldı, çok az.
Vay güzel olmuş.
Vay vay vay, burası da güzel olmuş.
Tabii.
E bunu şimdi gemilerin bayrağı bir şey mi oluyor? Bu üstlerinde bir e, ne denirdi ona? Yelken yelken. Yelken olacak mı bunun?
Yelken olacak ama bu sefer Türk bayrağı olacak.
Ha, yelkeni yelkeni beyaz değil Türk bayrağı mı olacak?
Türk bayrağı yapacağım. Kesinlikle.
Oğlum mükemmel olacak o zaman. Sen bunu bitir. Mükemmel olacak. Eline koluna sağlık. Bu arada baya güzel bölümdü ya. Ben hoşuma gitti. Vay be. Evet be. As bayrakları ver mehteri. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gerçekten çok güzel bir bölüm oldu. Hele gemiye bayıldım arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bu tarafta bir önceki bölüm var. Dünkü bölüm, gidip izleyin arkadaşlar. Efsane bir bölümdü, bakın. Burada oynatma listemiz var. Bunu da gidip izleyebilirsiniz. Bütün bölümler burada arkadaşlar. Tam bir yerden de kanala abone olun. Öpüyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.